Ciklet, ben sana aşıktım, tamam mı? Ama aşkıma karşılık vermedin. Şimdi tam seni unutmuşken sen bana tekrar umut veriyorsun. Ama yeter artık. Yeter.
Biz yola çıktığımızı yolda bulduğumuza değişecek insanlar değiliz.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Sevgi masumdur, temizdir. Sevgi biliyor musun? Öyle kıymetli bir şeydir ki sırf sevdiğin zarar görmesin diye arkanı dönüp gidebilmektir. Siz onu bile yapamıyorsunuz.
Sevgisizlik bir insana verilebilecek en büyük ceza ve birini sevmek de dünyanın en kolay şeyi.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Senin bir derdin var. Bu derdin ne senin abi?
Adına üç harfli diyorlar. Adana'nın ağası. Şıp Sevdi'nin şehsi, Kastamonu'nun kası.
Bunu niye dert ettin bu kadar kendine?
Aşk. İnsan mecazi aşktan eğer ki bir darbe yemişse ilahi aşka doğru yürümeye başladığı andır aslında.
Kalbim yaralı.
Rakıya sormuşlar, sen ne işe yararsın diye. Rakı cevap vermiş. Ben delikanlıyı sustururum, soytarıyı coştururum. Benim işim bu.
Dostlar ölse de yok olmaz. Yok olanlar dost olmayanlardır.
Ben bundan sonra hiçbir dostumun ölümünü kaldıramam.
Dostlar ölse de yok olmaz Hızır'ım. Yok olanlar dost olmayanlardır.
Bunu yapmak zorunda değilsin dostum.
Dostum, biz kardeşiz.
Geceyi güneş siler, beni senin hasretin. Tek başıma sanki mahşer yeri. Yüreğimdeki her yer bu evde seni bekler. Hadi çat kapı gel seninle.
Bunlar yok şimdi.
Benim çocuğum daha 3 yaşındaydı büyüğüm. 2 yaşındaydı küçüğüm. Yeni bot aldım onlara biliyor musun? Bir kere bile giymediler etiketi üstünde. İlk verdiğimde hiçbir problem olmadı. Bir gece kaldı çocuklarım orada. Bütün ailem ısrar etti çocukları ver diye. Çocukları verirsen kurtulursun dediler. Güvendim herkese. Verdim çocuklarımı. Akşamında aradım. Dedim ki istiyorsan dedim birkaç gün kalabilir. İstiyorsan dedim gelip alayım. Tamam ben seni ararım dedi. 5:30-6 gibiydi. O beni tekrar aradı. Çocuklarını öldürdüm dedi. İnanamadım. İnanmadım. Yine de polis gönderdim ama yine de kendimle gittim. Artık olan olmuştu. Ölmüştü çocuklarım. İkisi birden ölmüştü. Emziklerini görüyor musun? Benim çocuklarım emziksiz uyumaz. Benim çocuklarım süt içmeden uyumaz. Uyumuşlar. Uyumadım. Yemedim, içmedim, yetiştirdim. Ben kefenledim çocuklarımı ben. Ben koydum mezara çocuklarımı.
Yine boş ver, şarkımı unut. Rüya değil bu bir gerçek umut. Göğsünde bir başkasını uyut. Gözyaşını ellerinle koru.
Eskiden değişmeni istiyordum. Şimdi değişsen bile seni istemiyorum. Bu sözlerim bile sana fazla.
Şimdi nerede mutlusun? Beni de unutmuşsun. Kaybolan yıllarımı bulur musun?
Çalışmak bana dünyadaki en iyi gelen ikinci şey.
Birinci şey ne?
E tahmin et.
Spor yapmak.
Hayır.
Tatil yapmak.
Hayır.
E daha aklıma bir şey gelmiyor.
Oysa ki benim aklımdan hiç çıkmıyor.
Bir sigara sardım, geçmişe daldım. Elimde resmin bir başıma kaldım. Bir sigara yaktım, dumanına daldım. Geçmişten geçemedim, hep takılı kaldım.
Bu şarkıyı en yakın arkadaşına gönder. Bakalım o da senin gibi düşünüyor mu? Hayat korkutmaz beni, yanımda sen varsın. Düşersem sen kaldırırsın, ağlasam ilk sen duyarsın.
Beddua etmiyorum ama sen de sev ama sevilme. Aşk acısı çek ben gibi. Çok özle ama
10 yaşında gül gibi kokarsın. 20 yaşında bal olur yenilirsin. 30 yaşında yük biner omuzuna. 40 yaşında sızı ener dizine. 50 yaşında kimse bakmaz yüzüne. 60'ta atarlar çuvala, 70'te takarlar resmini duvara.
Hayatta öyle şeyler yaşıyorsun ki bir yerden sonra senden giden insanları kaybın olarak görmediğin bir noktaya geliyorsun. Kendiliğinden gelmiyorsun o noktaya. Güvendiğin insanlar itiyor seni oraya. Bir zamanlar kaybım olarak gördüğüm insanların şimdilerde bana yalnızca yük olmaktan öteye gidemediğini çok net görüyorum. Eskiden benden giden insanlar için üzülürdüm. Kendimi suçlardım. Kendime kızardım. Şimdi her gelenin nasibim, her gideni kaybım olarak görmediğim yerden benden giden insanlara Frida Kahlo'nun şu sözüyle sesleniyorum. Hayatımdan çıkan, beni kendinden kurtaran herkese teşekkür ederim. Çok ağır bir hastalığı sonunda yenmiş kadar hafifim. Yokluğunuz harika bir ilaçmış. Sen de lütfen şunu anla artık. O senin kaybın değil, sana yüktü.
Bazı dostlar vardır sonrasında kaybolan.
Kötü birisin.
Neden?
Kalbin yok. Seni kardiyolojiye götürelim.
Kalbim var ama bedenimde değil. Karşımda.
Suçlama beni daha fazla yaralama.
Mario Balotelli demiş ki eğer paranız yoksa sizi sevecek tek kadın annenizdir.
Sen de aşıktın.
Aşıktım.
Ne oldu?
Beğenmedi. Sonradan oldu bu. Belirli bir süre geçtikten sonra. Ya beğenmemiz sorun değil. Keşke bunu baştan söyleseydi.
Peki şimdi?
Geri döndü. Geri döndü ama o film bitti.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.